Bu parkta Ayşe Reva diye bir çocuk varmış. Neredeymiş bu çocuk? Bu parkta bir çocuk varmış. Ya bu park ne kadar büyük. Ben nereden bulacağım bu çocuğu ya? İsmi neydi bunun? Ayşe Reva. Ayşe Reva. Aa, işte seni buldum çocuk. Gel buraya. <laughs> Seni buldum çocuk. Ayşe Reva gel buraya çabuk. Ne yapıyorsun sen? Ben nasıl çıkayım oralara ya? Sen nerelere gitmişsin? Ayşe Reva. Gel diyorum sana, bak başka çocukları yakalarım yanlışlıkla. Aa, ta oraya mı gittin sen? Bak şuna ya, yaramaza ya. Bak daha bana dil çıkarıyor. Ben seni şimdi hemen yakalarım. Ah, yine nereye kayboldu ya bu çocuk ya? Bu köprünün üzerinde bana dil çıkarıyordu daha yeni. Nereye gittin Ayşe Reva? Seni yakalayacağım. Böyle mıncırık mıncırık yapacağım senin suratını böyle. Seveceğim Ayşe Reva. Burada mısın yoksa? Ayşe Reva nereye gittin? Ya bu parkta ben nasıl bulacağım şimdi bu çocuğu? Ayşe Reva. Neredesin? Aa, işte seni gördüm. Sen salıncağa mı gittin? Ya ben seni nasıl buldum ama salıncakta? Bak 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 şuna bak ya. Ayşe Reva sen çok hızlısın ama ben seni nasıl yakalayayım böyle? Seni böyle yakalayıp gıdıklamam lazım benim. Seni gıdı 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 yapmam lazım Ayşe Reva. Ya bak burada mısın? İşte buradasın. Ayşe Reva, Ayşe Reva. Buradasın işte. Gel buraya çabuk. Seni gıdı gıdı yapmam lazım. Aa, bu çocuk yine nereye gitti ya? Bu salıncakta yok. Burada da yok. Ya neredesin? Hey çocuk neredesin diyorum sana. Hiçbir yerde göremiyorum şu anda. Ah, orada da salıncaklar var. Yoksa orada mısın? Hayır, burada da yoksun. Neredesin acaba? Aa, işte buradasın. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çabuk gel. Çabuk gel diyorum sana. <laughs> Gel diyorum sana. Eyvah, eyvah. Kaydırağa çıkıyor. Ben nasıl çıkayım oralara? Mıncırık ben nasıl çıkayım? Seni yakalıyorum. Yakalıyorum. Gel. Ay, kaydı gitti ya. Kaydı gitti ya. Of, ben bunu nasıl yakalayacağım arkadaş? Of, burada da çok fazla kaydırak var. Çok fazla. Çok çok fazla var. Of ya. Bir sürü salıncak var arkadaş. Şu köprüyü niye yaptınız ya? Kız şu köprüden kaçıp kaçıp gidiyor arkadaş. Kaçıp kaçıp gidiyor. Ben bunu nerede yakalayayım? Ayşe Reva. Neredesin?
İşte buradasın. İşte buradasın dedim. Bir anda kayboldu ya bu çocuk. Of ya, bir şöyle mıncırık mıncırık yapıp sevemedim şu çocuğu ya. Neredesin Ayşe Reva? İşte buradasın. Hadi nereye kaçacaksın? Kaçamazsın buradan. Kaldın. Seni sıkıştırdım. Yakalıyorum seni. Ah, gel buraya. Ay yetişemiyorum ya ben ta oraya. Ya yetişemiyorum ya. Of ya, in çabuk oradan, düşürürüm bak seni aşağıya. İn çabuk. Of ya, yok ben yakalayamayacağım arkadaş bu çocuğu ya. Vazgeçtim ben, gidiyorum ya. Of ya of. Ayşe Reva'ya jelibon götüreyim. Jelibon yesin Ayşe Reva. Anneciğim. Ayşe Reva bak bak. <laughs> Anneciğim, Niloya da mı yanındaydı?
Evet, hadi bak kapıyı.
Ayşe Reva. Beraber çizgi film mi bakıyordunuz? O zaman şöyle yapalım anneciğim, Niloya ile paylaşın, tamam mı?
Tamam. Şey taba gitti.
Tabak mı getireyim? Tamam anneciğim.
Bir tane taba.
Ama hiç yemeyeceksin. Haksızlık olur ama bak. Tamam mı? Hemen geliyorum. Bekleyin burada. Tabağınızı alayım getireyim. Niloya ile paylaşın siz, tamam? Şuradan tabak alalım. Hoppa. Ayşe Reva ve Niloya jelibon paylaşacak.
Diye ve koydu. Ve çay taba.
Anneciğim. Tamam, sarı tabak senin. Al bakalım Niloya.
Öyle ve koydu.
Pembe tabak da senin. Bir sana bir Niloya yapacaksın. Ayşe Reva niye iki tane koydun?
Dur.
Ne yapıyorsun?
Öyle bayağı.
Nasıl yani? Burası senin mi?
Evet.
Hayır öyle değil. Bir sana bir Niloya.
Neyse.
Bir sana bir Niloya.
Tamam.
Anneciğim öyle.
Ama yani öyle yani.
Nasıl öyle yaptın? Niloya'nınkini hiç koymamışsın. Hayır hayır. Hepsini geri dök Ayşe Reva.
Tamam.
Bir sana bir ona, bir sana bir ona yapacaksın. Hadi bakalım. Al bir tane kendine.
Bir baya.
Evet.
Bir yoya.
Bir Niloya.
Bir baya.
Evet.
Bir.
Niloya bak bu senin. Tamam mı?
Bir baya.
Ay Ayşe Reva abla hiç haksızlık yapma, tamam mı?
Bir baya.
Güzel güzel paylaştın.
Bir baya.
Öpeyim bir tane kız. Kız öpeyim kız.
Evet.
Öpeyim kız, çok mutlu oldum biliyor musun ben bu jelibonlara. Tamam Niloya düzgün dur. Aa, Niloya'nınki genel olarak sarı olmuş anneciğim.
Hep şöyle.
Ayıcıklılar hep Niloya'ya gelmiş Ayşe Reva. Sana ne gelmiş? Şu hangi hayvan ki bu?
Hep o.
Dinozor gelmiş sana da. Bak bir tane de ne gelmiş? Ayşe Reva şu turuncu ne?
Kabul ya.
Karpuz dilimi mi? Ayşe Reva bu mandalina dilimi, mandalina dilimi anneciğim.
Ama abla da
Aa, o da Niloya'nın olsun. Ver Niloya'ya onu da.
bir
Ayşe Reva abla bana da mandalina versene.
bir
Mandalina dilimi versene. Tamam Niloya'cığım sana da verecek, bekle. Yere mi düştü? Getir onu bana ver anneciğim. Sakın onu yemeyin, tamam mı?
şu.
Bu pis oldu Niloya. Bu yenmez.
Anne aç.
Aa bakayım. Ağaç. Bir tane Niloya'ya ağaç ver anneciğim. Bir tane sana. Şimdi var ya bir tane Niloya'ya çilek ver.
Çile.
Ay ben çileği çok severim Ayşe Reva abla. Tamam Niloya.
Ay kaydı.
Kaydın düştün Niloya, ne yapıyorsun? Anneciğim Niloya'yı kucağına al.
Bakıyor ye.
Bakayım.
Ya bak.
Ne ki bu?
Çiğ.
Evet, bir sana.
Bak anne.
Hı, bir sana bir Niloya anneciğim.
Bak bebeğin çiğ yok.
Sana evet birer tane verdik. Başka?
Dinozora.
Şimdi dinozor bir sana.
Dinozora yiyor.
Senin de var ama Ayşe Reva'cığım, bir daha paylaştır hadi.
Bayak yok.
Balık yok.
Sade bayak ama
Aa, bu balık mı?
dinozor yok.
Aa, dinozoru yok Niloya'nın. Ver ver Niloya'ya da dinozor ver.
Koy.
Başka?
İki.
Şimdi sırada yine sana çilek.
Bir, iki ya.
Tamam, bir tane de Niloya'nın da var. Yine çilek geldi anneciğim. Bir daha çilek koy. Koy bakalım. Sen Nilo'ya da bir tane çilek ver şimdi.
İkiye bak.
Çilek, çilek. Ben çileği severim. Ayşe Reva, Niloya bakar mısın? Dans ediyor anneciğim çilek çilek diye. Şimdi var ya şu mandalineler, evet mandalina diyorum ya, mandalinalardan ver bakalım dilimlerden. Bir tane de kendine al. Bir daha Nilo'ya ver.
Ha.
Şu mandalina dilimlerini bir bitirelim. Bir Nilo'ya, bir sana. Bir Nilo'ya, bir sana.
Bak, daha bir sürü.
Ne oldu? Sen kendine koymadın.
Aa.
Yanlış oldu, evet.
Ha.
Şimdi bir Nilo'ya.
Daha koy ya.
Ne var daha? Oh, mandalinaların dilimleri çok fazla varmış. Hadi bakalım. Bir Nilo'ya, bir de sana anneciğim. Şimdi ayıcığa geç, sarı ayıcığa geç anneciğim. Evet.